Alparslan'ın olduğu savaş. Alparslan Savaşı.
Bura mı abi?
Tam bu bölge budur.
Sultan Alparslan.
Alparslan burada savaşmış.
Ya savaş böyle buradan aşağıya kadar gitmiş, şu aşağılarda varmış.
Selçuklu.
Yani bu bölge komple savaş yeri.
Malazgirt bölgesi.
Ama bölge nasıl? Derenin nehri var ya, dere yatağında satılmış, öldürmüş, karakola koymuş.
Abi alan taramayı bir alayım mı abi?
Uzun kocaman ağaç gezmiş, bir şey olmamışlar, tuhaf tuhaf.
Abi şöyle sana vereyim.
Abi şunu al.
Dur bir saniye abi.
Makineye mi alacaksın, çubuklarla mı?
Şöyle.
Tamam al şunu al. Kapatayım. Şöyle bir tara bakalım.
Ne anladım.
Tamam.
Ortalığı bir tarayıp bakalım şöyle ne var ne yok.
Evet, tara bir tara bakalım. Şöyle bir
Şu altını gösteren gözlükleri de takayım.
Tak, onları takman lazım. <laughs> Nokta tespiti yapman lazım.
Bismillahirrahmanirrahim.
bayağı bir kazı yapmışsınız burada ya.
Evet dayı. Bir şey yok bana bak.
Ben altın arıyorum abi.
He.
Burada boşluklar çoktur.
Bakın hani şu ileride diğer tarafında
Tamam da. Şu
8 metre bir kazmışız, 2 metre bile girmişiz.
8 metre.
Evet.
Maşallah.
Orayı kapattık. Hemen yan tarafına tekrardan 9 metre falan kazdık, 3 metre alta girdik. Yani net giriş.
Abi net giriş. Akşamki boş çıkan küplerden işte.
Bak burada bir malzeme var. Çok büyük değil ama ufak.
Selektörle bakmak lazım oraya biraz sonra.
Orada adam söyledi hemen, dedi kazdığınız yerin yan tarafında dedi küçük bir koyma malzeme var dedi.
Ulan. Yani dört
Biz o arka tarafı kazdık. Demek ki biz nokta tespiti yapamamışız.
hem orada hem ben sarıyı gör.
Burayı bahsetmiştir o zaman.
Ben o mağaradan 2 metre gireceğim, 3 metre gireceğim içeri.
Tamam sen şuraya koy.
Evet.
Malzeme orada zaten.
Dayı mesela benim eskide Malazgirt'te eski bankası var.
Oda içinde abi. Şu işareti de bir öbür taraftan bir işaret.
Mesela eski manastır, eski Haki var ya, o Artemi Dağı biliyorsun.
Evet. İşareti şimdi göstereceğim.
Görüyor musun dayı?
Evet.
Şu arada bir yere gireceksin abi.
Orada Malatya eskiden teraperlik gibi.
Mezar orası.
Malatya'ya
Orası mezar.
Allah Allah.
Biz mezarı yanlış yerde açmışız.
İç kısma gireceksin abi.
Orada da o diyorlar Malatya eski.
Biz mezarı yanlış yerde.
Şuradan belli oluyor zaten. Şuradan bir içe doğru gelsen devam ediyor abi.
Yapı biz kepçe koyduk. Yapı çıktı.
Tamam, olabilir.
Orada çıktı.
Geniş şeklinde bir oda var abi burada.
Ya şimdi şurada eski çıktık piyasaya.
Evet. Yok, orası mezardır.
Şurada yapıya baktık.
Nereden biliyorsun?
Adam sanki şey gibi
Çünkü biz demek ki şurayı açtık, demek yanlış yere açtık.
burası bozmuş çıkmış.
Bu tabi gösterdi mi sana?
He, gördüm onları.
Biri burası abi. Buraya bakacağız Ciper'le.
Onları gördüm.
Tamam.
Bir de şuraya gelelim abi.
Orayı ben biliyorum.
İlk yerleşim burası. Orada hemen onun aşağısında şey var. Bu Kozalı su.
Bizim burada da 3 tane sumak ve çapraz Y işaretimiz var.
Buradaki imara olarak da buna oyuklara mı şey yap? Bakalım makine var.
Saçları uzatmaya başladık ya.
Evet.
Burada bak, şurada da burada benzer.
Kuzey alan taramayla bakıyoruz. Nokta tespiti devam.
Devam.
2 gündür hep tespit, hep tespit.
Tabancalarla. Ama gece bir mezar açıldı.
Evet. Gece saat 12.30'da bir mezar açtık. Kuzey alan taramanın teyidiyle bir mezara biz dün gece giriş yaptık.
Bugün oraya da gider bir çekim alırız abi. Ha bak burada da malzeme var abi.
Akşam
İşareti gösterdin değil mi abi?
Evet, aldım videoya.
Ama malzemeler çok derin abi buraların işte.
o Erkan Bey
Ama bunlar yakındır.
Erkan Bey var.
Bunlar odanın içindedir abi.
Nasıl oldu lan?
Bunda boşluğu burayı veriyor abi şu an. Dur bakayım. Bak burada sedir de var.
Sağ olun. Valla ben de işte arkadaşlar buradan aradılar. Erkan Bey'le beraber buraya geldik. Bundan beri buradayız. Bugün de çıkarız herhalde. Bakalım abi. Sonuca falan çıkacağız.
Abi şurası.
Göksu'ndan mı? Oraya, Göksu'ndan oraya beni bekliyor ya.
Bir de buraya bakacağız Ciper'le.
Şurası böyle.
Bir buraya. Bir buraya ben unutabilirim yani.
Tabii bende, onlar bende. Yerlerini biliyorum. Bir
Aşağıya gösterdin değil mi abi emareleri?
şurası. He?
Emareleri gösterdim.
Gösterdim şu an. Burası da bir kapak gibi. Bilmiyorum artık durum nedir.
Buraya bakacağız abi.
Yok. Tamam, gelip gelecek de.
Oraya çözeceğim zaten. Orada bizi bekliyor. Orada bizi bekliyor. Oraya çözeceğim.
Şuraya veriyor.
Orayı veriyor değil mi?
Malzemede. Malzemede.
Şu an malzemede.
Boşta en yakın boşluğu zaten. Bir boşluğa burada var bak abi.
Hayda, o zaman burası giriş.
Bir boşluğa burada var.
Burası o zaman giriş.
Geliyor şöyle.
Vallahi harbi diyorum orası giriş.
Şuradan dönüyor abi.
Nerede?
Şöyle açtı.
Tamam.
Şu alanda. Bir de buraya bakacağız ama.
O zaman buradaki giriş buradaki odalara giriyor.
Olabilir. Ama malzeme şurada abi.
Yer altında yaptılar çok iyi.
Malzeme burada yok he.
İleride. İleride. Yok burada vermedi bak.
Ben burası boş. Bu oda boş o zaman.
Tamam abi, büyük makineye de bir şey yapayım ben.
Tamam. Şey Eren, o 3 tane sumağa da bakar mısın?
Abi şunu vereyim.
Hazır alan tarama açık.
Tamam.
Bir o tarafa da bakalım, ondan sonra GPR'i açalım.
Malzeme burada mı veriyor?
Yani seni de çok görüyoruz 2 gündür.
Yok, estağfurullah.
Hakkını helal et.
Estağfurullah abi.
Evet bak burada hep sumaklar var.
Bak sumak da burada var. Bir yer nerede sen dedin abi?
Şurası o.
Şura bir.
Aha.
Buraya bak, bak tamam.
Ya bunun altında da zaten yüksek muhtemel oda var ama şimdi oraya biz kafamızı karıştırmayalım. Biz şu an çalıştığımız yerlere bakalım. Burada da bu şekilde sumaklarımız var. İki tane büyük, bir küçük bir büyük birleşik. Burada da basamak veriyor.
Burada da veriyor abi sana.
Al işte vallahi.
Bak bunlar basit işlem işte. Bunlar basit işlem abi.
Ama işte sen bana burada girişi ver.
Ya basit derken yani şey olarak, yatay olarak yani zaten de zor iş ama.
Ya hayır kaya da tabii zor da.
Zor.
Hani, evet güzel. Vallahi güzel.
Devlete verdiler. Yarın sattılar.
Şimdi yani devlete verdiler, yarı sattılar. Devlet görürse hepsini alır.
Geçen biri yanlışlıkla bana yazmış. Ben malzeme bulunan videosu
Gizlice şey yaptılar.
Şimdi şöyle, devlet
paylaşmıyorum ya.
He.
Abi diyor saklayıp da bulamadığınız oluyor mu diye.
%60'ını alır, %40'ını da parasını verir.
Tabii.
Öyle
Şey.
Çok şükür öyle bir derdimiz yok dedi.
malzeme verip de götürüp sattırma şansı yok.
<laughs>
Şey yaptılar. Adamı İstanbul'a götürdü, orada yakaladılar.
Ha, o işte o zaman kaçak yağ almışsın.
Tam şu taşın altını boşluk veriyor abi.
Tamam o zaman giriş.
Şu taşın altını boşluk veriyor.
Vallahi giriş.
Atıyorum 100 kilo çıktıysa
Şuraya da gerek yok. Şunun altı.
Ben şimdi onu yerim var ya. Ben onu yerim yerim.
Vallahi.
Sana yemin ediyorum ben onu bu gece yerim.
Ama İstanbul'da yakalatılmış yaptı.
Etraf görür zaten abi.
Gece gördün, gece mezarı açtık.
Var ya burası hepsi yapı. Mağaralar var.
2.20 falan veriyor abi.
Ah gözünü seveyim. Ben şimdi onu bu akşam var ya o taşı yerim yerim.
Tamam inşallah abi. Tamam büyük makineye geçeyim mi abi?
Geç tamam.
Bırak abi büyük makineyi.
Yok diğer yerlere girdik mi biz çıkamayız işin içinden. Hiç gerek yok.
Michael abi sen biraz şey yapabilir misin?
Nemlidir abi.
Ne, orada ne verdi?
Kendini bir geliştirme yapabilir şöyle bir.
Evet Michael abi, sen de kendini biraz.
Açılı dursun. Şarjımız fulleniyor.
Burada ne verdi şimdi ki?
Abi burada oda verdim.
Sen benim verdiklerimi boş ver. Bir de sen bak.
<laughs> Abi sen çubukçusun, sen bulacaksın.
<laughs>
Erhan'a sormayacaksın. Çubukları kullanacaksın, bulacaksın Michael abi.
Neydi şimdi bu?
Erhan, ben kısa bir Michael abi çekiyorum.
Çek abi çek. Gel abi biz de şu makineyi kuralım.
Tabii.
Ya Bismillah'tan iş sonra gelince. Hadi bak.
Michael abi. İşine karışmak gibi olmasın abi. Bu tarafa fazla gelme. Bu tarafa gelirsen o tarafa gitmez.
Yok mu ben o değil, ben çubuk götürür zaten.
Yok çok var ya, birkaç tane var. Ondan dolayı.
Yo, o yüzden biz mesela buralarda var.
Ya dönüyor.
Bilerek hani dedim oralara bakmayalım.
5. Michael abiye bir tane kit bıraktık abi.
Vallahi Michael abi de buldu. Bak Michael abi küçümsedik ama Michael abi buldu.
Estağfurullah, Michael abimiz başka ya.
Michael abi estağfurullah, saygılar abi.
Dön abi.
Tamam. Michael abi nokta tespiti yaptı Erhan.
Allah.
Michael abi de bu işi çözdü.
Bu memleket.
Tek eksi ne biliyor musun Michael abinin? Kazıyor ya. Acaba çubuk buna mı çekti dediği zaman beyin gitti.
<laughs> Evet.
Bu taşı nereye sakladı artık.
Vallahi. Vallahi. Vallahi öyle.
Aynen öyle.
Michael abi bir de boşluğa versene abi. Girişi bulmamız lazım abi.
Gece kızmıştık diyeyim ya. Kısmıştık ya ışığını. Ama gece de çok manyak yerler bulduk ya.
Vallahi billahi.
O videoyu paylaşacağım gece çektiğimiz. <laughs>
Yo bak şöyle söyleyeyim sana. Ya eğer ben mesela o akşamki mezarı geceydi, çocuklar çekemediler.
Evet.
Akşam eğer ben oraya gitseydim ben çekerdim. Ama işte paylaştık mı sıkıntı olacak yani.
Bu neymiş içeri?
Şey abi, kurgu bilerek sizi düşünmeden.
He, yo işte biz paylaşırsak.
Erkan, bu ne içeri giriyor?
Oyuncular yine farklı, yine farklı kişiler.
He, tabii. Figürler farklı.
Figürler yine farklı.
Senaryo farklı.
Kurgu.
Vallahi biz kurgu yapmıyoruz. Yukarıda Allah da şahit, biz kurgu yapmıyoruz yani.
Kurgu, kurgu, kurgu. Abi kurgu boş ver sen. Öbür define yukarıda kaybediyor, boş ver.
Kim neye inanmak istiyorsa inansın. Ha ben şimdi <clears throat> başımız belaya girmesin diye bazı şeyleri de söyleyemiyoruz.
Millet her yerden
Abi seninle yeni tanıştık. Yorumunu yapabilirsin yani. Açık ve net.
Ben o yüzden konuşuyorum. Ben tarafsız konuşuyorum. Ben hayır. Yukarıda Allah da şahit.
Bizim farklılık vesaire makinamızda, cihazımızda kötüdür, şöyledir de yani hiç sıkıntı yok.
Şu kısım şu vaziyet. Şu kısım var ya.
Evet.
Şu taşların şu kısmı o da gösteriyor.
Tamam. Michael abi de tespitini yaptı. Evet, güzel.
Şu kısım.
Peki abi bize girişi nereden vereceksin abi?
Dur bir geçeyim abi şöyle bir.
He, bir GPR geçtin abi.
Geç bak.
Bak bu tarafa gelecek abi.
Hı.
Burada da var oda. Ama biz oralara giremeyiz abi. Bak bir oda burada var abi.
Yok abi.
Erhan gele mi yardıma yoksa?
Geliyorum abi. Şöyle bir. Toprak çok ıslanmış abi ya.
Ya toprak ıslak işte yani bizim şansımıza.
Girişi burada gösteriyor ya. Öyle mi?
Buyur abi.
Girişi burada gösteriyor.
Geliyorum abi.
Allah Allah.
He.
Can Bey sen çıkma diye işaret yaptın Can Bey. Can Bonomo.
Gel bir bak istersen abi. Çökmüş abi. Alanı gördün mü?
Burada bir oda mı var?
Çökme olmuş değil mi?
Altı çökmüş.
Çökmüş mü?
Orası mı çökmüş?
Çökük gibi gözüküyor burada.
Hayır, orası mı burası mı?
Şurası ayrı. Bura değil.
Tamam.
Bak şu yuvarlak yuvarlak gördün mü? Bak farklı farklı bak.
Evet.
Bak şu yuvarlaklar farklı farklı.
Tamam.
O odanın içindeki şey yerler, yattığı yerler bak şuralar.
Tamam.
Görünüyor mu şu yuvarlağın içi?
Evet.
Şu kısım. Bu da kaç metre veriyor biliyor musun?
Tamam.
3,5-4 metre veriyor. Şu kısımda yürüyor. O gösterdiğim yerim var ya.
Evet.
Beri tarafında tam üstünden geçmedim. Şimdi tam bir şöyle üstüne doğru gideyim bakayım ya.
Michael abi buradan da giriş var dedi ama.
Ayrı odadır. Ayrı şey.
Yo, ayrı oda zaten.
Ayrı.
Michael abi. Burada giriş dediğin yer neresi tam olarak abi? Bir ona bir tekrar bir bak istersen, orayı da ben bir işaretleyeyim abi.
Tam şuraya.
Burası mı?
He. Ya şu boşluk olan yer var ya. Ha şu ara. Bu ara.
Ha tamam abi.
Ha bak tam bu ara.
Tamam abi, şu üç taşın ortası.
Hı hı. Tam bu ara.
Tamam abi. Peki odada malzeme var mı abi?
Bir,
Bir, bir,
Abi gel sahibi oda resmi göstereyim gel.
iki.
iki.
Bununla biraz oynadık ya biz.
O da biraz gölgede göstermiş.
Sen bana malzeme göstersin.
Odayı göstersem şöyle.
Aa, şurası değil mi?
He, kamera bir. Gördü odayı.
Evet.
Bak.
Şurası.
Altındaki odayı görmüyor musun abi?
Bunu mu?
Heh.
Şu büyük oda ha ha.
Ha ha.
He canım benim.
Dokunursan gider bak. Gördü abi odayı.
Yo, şu an görüyorum ya.
İki tane oda bak. Biri geride biri geride.
Evet. Evet. Ama altta da sinyal vermiş, o ne?
Vermiş metal. Şu görüntü manyak bir görüntü bak.
Vallahi çok güzel bir oda.
Tut abi şunu bir.
Abi.
Bak abi. Odan biri şura. Biri şura.
Dur ben şuraya bir fotoğrafını çekeyim.
Çeksene şu fotoğrafı. Resmen resimden bir şey ya.
Tamam.
Metal şurada metal sinyal abi.
Tamam.
Tamam.
Sen sonra bu görüntüyü bana atarsın.
Tamam. Hani çubuklarda bazen 1 metre 1,5 metre sapma payımız oluyor ya, yerde ıslak.
Evet. Yani şimdi
Böyle şuradan girmen lazım. Aynı buradan gireceksin abi.
aynı oradan gireceğiz.
Buradan gireceksin. Şura biraz buraya gelmiş oldu.
Anladım.
Yarım metre bir sapmamız var. Yarım metre 70 santim bir sapmamız var şu an.
Olur, o kadar da olur, bir metre.
Çünkü yerde ıslak çünkü abi.
Yer ıslak zaten, su var içinde. Ha bak görüyorsun.
Bak ekranda da görüyor zaten.
Bak bu suyu biz bilerek koymadık ha. Yani yağmur yağdığı için gece bayağı bir yağmur yağdı.
Evet, orada da sapma yapabiliriz. Ama şu çok güzel bir görüntü ya. Şunu bir tut da kaydedeyim hele abi.
Vallahi çok güzel.
Baksana ya. Odayı güzel resimledik mi?
He ben sen de çek.
Çok güzel verdi ya. Bildiğin oda ya. Şura.
Evet.
Ver abi. Videoda
Yani bizim burada girişimiz doğru değil mi?
doğru abi.
Girişimiz burada doğru.
Doğru. Bu taraf şu tarafta çalışacağız. Şu köşede çalışacağız.
Bu köşede.
Heh.
Yani bu alttan çalışmayacağız mı?
Bir de böyle geç. Alttan o taraf. Senin bulunduğun yere doğru.
Tamam.
Zaten bu tarafta açılır, orada açılır.
Tamam. Ya şimdi oraya girdik mi oraya geniş açarız. Zaten biz girdik hani küçük girdik.
Hazır.
Evet.
Kaç metre?
2-2,5 metre diyor. Veriyor.
Odaya gireceksiniz değil mi?
Burada bir şeyler görebildi Erkan.
Ara ara gördüm abi, ara ara.
Ortada. Ortada.
Heh, ortada.
Ha.
Abi buraya şura dedik değil mi?
Evet.
Gel abi. Bir ora. Bak bir de burada var. Biri bura, biri ora abi.
Alo.
Bir de şuradan geçeyim de anlatayım ben abi.
Tamam.
Biri ora. Biri orası.
Birisi şurası, burası.
Biri burası, biri orası.
Tamam.
İşe bakmaya geldim.
Bakacağım. Yok, bugün akşam herhalde.
Ha bak gel işte, ha metali gördü abi. Ben bunu seveyim işte abi. Gel abi. Gel abi. Al. Ha. Tam burada metali buldum ben sana demin.
Evet.
Alan taramayla.
Evet.
Burada metalimiz var dedim değil mi?
Evet. Evet.
Gördü abi aradım metali. Gördün mü abi?
Oo.
Ha.
Vallahi çok güzel de çekmiş.
Şura şu dediğim ara. Şura öbür ara. Şu kısım.
Öbür oda.
Şura dediğim kısım.
Tamam.
Şura senin önüne. Hepsine hele şura abi. Burada metal dökmediniz değil mi?
Burası.
Yok bir şey.
Yok yok. Burada metal dökmedik ya.
Tamam. Hepsini hele abi buraya çalışacaksın. İlk çalışacağın ilk kısım burası.
İlk çalışacağımız yer burası.
Heh. Burada da zaten şu oyma işaretini göstermiştim.
Evet.
Şey, kamera düzgün çekiyor değil mi şey olarak?
Hı hı.
Tut abi, bir kere daha çekeyim. Bir kere daha çekeyim. Bize malzemeli yer lazım ya abi.
Aynen öyle. Bize boş oda moda lazım değil.
İlk başta dedim ya bize malzeme lazım diye. Videonun başı.
Bize sarı lazım, sarı. Sarı civcivler lazım.
Abi yani orta kısımda.
Biraz yanından geçtim abi. Abi sen bu kısma çalışacaksın. Dur bir daha şuradan geleyim ya.
Abi de sonra bu. Ha. Erhan kim? Tamam. Umut abi. Abi tam Erhan aramış ki bu jeneratörü. Bu da jeneratörü.
Ama telefonum kapalı ya.
Tamam abi. Abi.
Burada boşluğun içi, burada boşluğun içi.
He. Ben bu kadar de fazla kamine. Ben de fazla dakika gireyim ya. Ben de fazla dakika girmem ya. İbo aramış İbo. İbo aramış.
Çapraz geç.
Aa bak geçtim. Geçtim. Gel abi. Gel abi. Tam şu arada bir yerde kalıyor abi. Stop. Gördün değil mi? Demek.
Evet.
Bak. Şu metal işareti abi.
Tamam.
Bu en aşağı 2,5 litrelik bir şey vardır.
Metali kaç metrede yakalıyor metali?
Bak şurada şey var ya.
He.
En aşağı 2,5 litre bir metal vardır orada. Boyutunda.
He.
Abi şurada yakalarsa 4,5-5. Şurada kırılma şurada başlıyor zaten. 3'ten sonra olay değişiyor buradan. 2,5-3'ten sonra.
Bu üçten sonra yakalıyor.
Heh. Tamam abi.
Tamam.
Başka bakacağımız yer.
Şuraya da girseydin. Çünkü o taraftan geldin.
Tamam.
Burada da hani sen bir orada yakaladın, bir burada yakaladın. Şurada bir de orası. Zaten onları aldık. Bir de buradan girdin mi tamam.
Bak şurada da mezar var abi.
Burası değil mi?
Heh, tam orası abi. Burası zaten demek ki alan taramayla bulduğumuz yer.
Evet.
Tamam. Bak. Filtre yapacağım. Kötü şeyler süzüyor.
Bize manzara bak.
Gördü abi.
Al işte.
Burada bir boş mezar vardı.
Tam burada. 3. metre ama.
Sadece kemik.
Ama altta da durumlar var abi ya. Şöyle gündüz tam net göremiyoruz ya.
Altta kırılmalar var sanki.
Kırılmalar var. Arka taraftan sanki bir boşluğun üstünde başlamışım zaten.
O taraftan geliyor.
Ekranı çevirelim abi. Evet.
Beş metre.
Şurası.
Biz o zaman burayı kazacağımıza burayı kazsaymışız.
Heh. Bir şeye ulaşabilirmişim belki.
Doğru yerdeymişiz.
Belki bir şeye ulaşırmışım.
Ama işte böyle bir metre kayma yapmışız.
Evet. Cuma saatine girdik abiler. Kapatıyorum.
Ufak mezar burada değil.
Videoyu da kapatayım. Bir yorum yapayım abi sana bir. Kapatayım. Allah'a emanet. Görüşürüz.